Ege, on yedi yaşında, içe dönük bir gençti. Yüzünde sürekli asılı duran yorgun bir ifadeyle, sanki çocukluğunu atlamış da doğrudan büyümüş gibiydi. Mahalledeki diğer çocuklar gibi koşup oynamaz. Okuldan gelir gelmez odasına çekilir. Ya kitap okur ya da tavana bakarak saatlerini geçirirdi. Evin içi sessizdi. Neredeyse ürkütücü bir sessizlik. Babası Taner, sabah erkenden çıkar. Akşam olunca kısa bir geldim sesiyle içeri girerdi. Ne bir günün nasıl geçti oğlum sorusu, ne de bir tebessüm. Masaya oturur, yemeğini yer, televizyonun karşısına geçerdi. Aralarındaki konuşmalar çoğu zaman sadece temel ihtiyaçlarla sınırlıydı. Baba, okul harçlığı bitti. Masanın üstüne bıraktım. Alırsın. Bu kadar. Ege, hayatı boyunca annesini hiç tanımamıştı. Ne bir fotoğraf, ne bir hatıra. Taner'e annesi hakkında ne zaman bir şey sorsa, yüzü asılır, kısa ve soğuk bir cevapla geçiştirirdi. Bizi terk etti. Başka bir adamla gitti. Merak edilecek bir tarafı yok. Bu cümle Ege'nin zihnine kazınmıştı. Çocukken bu durumu anlamamıştı ama yaş aldıkça bir şeylerin eksik olduğunu fark ediyordu. Arkadaşlarının annesi okul toplantılarına gelirken onun yanında hep tek bir sandalye boş kalırdı. Karnesinde bir başarı olduğunda bunu gösterecek, aferin diyecek bir annesi yoktu. Ve en çok da gece yatarken hissettiği o boşluk. Sanki biri ona ninni söylemeyi unuttuğu için büyüyememişti içten içe. Evin duvarlarında fotoğraf yoktu. Ne bir çocukluk resmi, ne de ailece çekilmiş kareler. Bu da Ege'yi hep başka hayatları merak etmeye itmişti. Belki başka bir evde olsaydım daha çok gülümserdim diye düşünürdü bazen. Taner dışarıdan bakıldığında düzgün bir adam gibi görünürdü. Temiz giyinir, işine sadıktı. Ama evin içinde duvarlar, onun içindeki sevgisizliği saklayamazdı. Ege'ye bakarken bile yüzünde gurur değil, görev ifadesi vardı. Bir akşam, Ege odasını toplarken kitaplıkta sıkışmış bir defter buldu. Eski, tozlu, kapağı biraz yıpranmıştı. İçini açtığında sayfaların köşelerinde sararma başlamıştı. Kapağın iç kısmına el yazısıyla yazılmış tek bir cümle vardı. Bu defteri Ege bir gün bulursa, bilsin ki ben hiç gitmek istemedim. Ege'nin kalbi bir an duracak gibi oldu. El yazısını tanımıyordu ama içindeki his çok güçlüydü. Sayfaları çevirdikçe bir kadının iç döküşüyle karşılaştı. İlk cümle. Bugün Ege'ye hamile olduğumu öğrendim. İçimde büyüyen bir mucize var.
Ege'nin gözleri doldu. Sayfalar, satırlar arasında tanımadığı ama içten içe özlediği bir sesin izleri vardı. Annesi mi yazmıştı? Neden gizlenmişti bu defter? Neden? Yıllarca susturulmuştu. O gece Ege, ilk kez yıllardır bastırdığı soruları yüksek sesle sordu kendi kendine. Annem gerçekten beni terk etti mi? Yoksa bana anlatılmayan başka bir şey mi var? Sessiz ev artık sessizliğini yitiriyordu. Çünkü içindeki sır, Ege'nin uyanmasına neden olmuştu. Ege, o gece sabaha kadar uyuyamadı. Elindeki defter, sadece birkaç sayfa değil, tüm hayatının yalan olabileceğinin kanıtıydı. Satır satır, kelime kelime okudu annesinin cümlelerini. Her bir satırda, içine sakladığı boşlukları dolduran, sanki kendi sesini yansıtan birini buldu. Annesini. Defterin ilk sayfalarında hamilelik sürecini anlatıyordu Yeşim. Ege'ye ne kadar sevgiyle yaklaştığını, onun doğumunu nasıl hayal ettiğini. Ama satırlar ilerledikçe ton değişmeye başladı. Endişeler, korkular, gözyaşları. Taner son zamanlarda çok değişti. Her şeyin yolunda olduğunu söylüyor. Ama içimde bir düğüm var. Bazen beni dinlemiyor. Gözlerimin içine bakmıyor. Ege doğunca her şey düzelir sanmıştım. Bir başka sayfada. Beni suçluyor. Ege çok ağladığında sen beceremiyorsun diyor. Elimi ittiği gün kalbimde bir şey koptu. Ama yine de gitmiyorum. Çünkü Ege, çünkü sen varsın oğlum. Seni bırakamam. Ege okudukça elleri titredi. Kalbi sıkışıyor. Gözleri yanıyordu. Yıllarca babasının söylediği annen seni terk etti sözü zihninde yankılanırken, bu satırlar ona bambaşka bir gerçek gösteriyordu. Gitmek istememişti. Belki de gitmemişti bile. Bir noktada satırlar karışmaya, harfler dağılmaya başladı. Sanki Yeşim yazarken ağlamış, kağıtları ıslatmıştı. Defteri saklarsam belki bir gün Ege bulur diye düşündüm. Çünkü o beni sevsin istiyorum. Onun annesi olmak, bana kalan tek güzel şey. Ege defteri kapattı. Artık uyuyamıyordu. Sabahın ilk ışıkları pencereden süzülürken gözleri hala nemliydi. O gün okula gitmedi. Defteri çantasına koydu ve evden çıktı. Adımlarını nereye attığını bilmiyordu ama içinde tek bir his vardı. Gerçeği öğrenmeliyim. İlk durağı, anneannesi Şermin oldu. Şermin, Ege'nin annesiyle yıllardır görüşmediğini biliyordu. Taner'in isteğiyle koparılmışlardı birbirlerinden. Kapıyı açtığında Ege'nin yüzünde gördüğü ifade, bir annenin kalbini delen cinstendi. Ninem, Ben annemi tanımıyorum. Ama defterini buldum. Şermin'in yüzü dondu. Gözleri nemlendi. Ege defteri uzattı. Bu onun el yazısı mı? Kadın deftere baktı. Parmaklarıyla harfleri okşar gibi geçti. Başını hafifçe salladı. Evet, bu Yeşim'in el yazısı. Ege'nin dizlerinin bağı çözüldü. Oturduğu yerden kalkamadan ağlamaya başladı. Sessiz, boğuk, derin bir ağlayıştı bu. Sessizliğini saklayan yılların dökülen gözyaşları. Şermin, torununa ilk kez gerçekten sarıldı. Ben buradayım der gibi. Bir süre sonra sessizliği Ege bozdu. Bana her şeyi anlat. Lütfen. Ne oldu anneme? Şermin derin bir nefes aldı. Gözleri geçmişe döndü. Annen seni terk etmedi Ege. Terk ettirildi. Ve artık gerçeğin ipleri çözülmeye başlamıştı. Ege, anne annesinin karşısında otururken içinde büyüyen sessiz fırtına dinmemişti. Şermin, bir süre elindeki defteri okşar gibi tutmuş. Sonra derin bir nefes alarak konuşmaya başlamıştı. Yeşim, senin annen, bir zamanlar içi içine sığmayan, güler yüzlü bir kadındı. Ama Taner'le evlendikten sonra başka biri oldu. Sanki içindeki o ışık yavaş yavaş söndü. Ege, nefesini tutmuş dinliyordu. Anne annesi gözlerini uzak bir noktaya dikmiş, geçmişin karanlık koridorlarında dolaşıyordu. İlk zamanlar her şey normaldi. Ama sonra Taner'in baskısı başladı. Önce küçük şeylerdi. Kıyafetine karışırdı. Dışarı çıkmasına izin vermezdi. Zamanla Yeşim yalnızlaştı. Hatta bize gelmesine bile engel oldu. Telefonda bile konuşamaz olduk. Şermin'in sesi titremeye başladı. Ege'nin kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Sonra bir gün Yeşim bana gizlice geldi. Kucağında sen vardın. Ağlıyordu. Dedi ki, anne, ben dayanamıyorum. Taner bana kötü davranıyor ama daha kötüsünü sana söyleyemem. O gün her şeyi anladım. O adam sadece eşine değil, kendi çocuğuna da sevgiyle yaklaşmıyordu. Seni bir yük gibi görüyordu Ege. Ve Yeşim, seni ondan korumaya çalışıyordu. Ege'nin dudakları kurumuştu. Sanki defterde okudukları şimdi ete kemiğe bürünüyordu. Peki sonra ne oldu? Şermin gözlerini kapattı. Bir damla yaş yanağından süzüldü. Taner bir gün Yeşim'i tehdit etti. Ya çocuğu bırakır gidersin, ya da seni bu evde yaşatmam dedi. Yeşim'in evi terk etmesi bir kaçış değildi.
Bir fedakarlıktı. O seni bırakmak istemedi. Seni korumak için gitti. Ama gittiği yerde huzur olmadı. Ne demek bu? Yeşim seni almaya çalıştı. Defalarca başvurdu. Ama Taner, seni kendi velayetine almıştı. Parasıyla, ilişkileriyle her yolu kapattı. Bize de tehditler savurdu. Yeşim'in gidecek yeri kalmadı. Bir süre sonra şehirden gitti. Ben de yıllarca onunla temas kuramadım. Ama o hep seni düşündü, hep yazdı. O defterler, işte o yılların tanığı. Ege ellerini başına götürdü. Yaşadığı hayatın aslında kendine ait olmadığını yeni fark ediyordu. Onu büyüten adam, yıllar boyunca annesini ondan uzak tutmuştu. Ve annesi, tüm bu zaman boyunca susmuş, kendi acısıyla baş başa kalmıştı. Peki şimdi nerede? Annem yaşıyor mu? Şermin başını eğdi. Gözleri doldu. En son üç yıl önce bir mektup geldi. İstanbul'daymış. Ama adres bırakmamış. Sadece şunu yazmıştı. Ege'nin bir gün her şeyi öğreneceğine inanıyorum. Benimle gurur duymasa da, onu hep sevdim. Bunu bilmesi yeter. O an Ege'nin içindeki çocuk, yıllar sonra gerçekten ağladı. Sessizce, kimseye belli etmeden yıllarca tuttuğu gözyaşları döküldü. Ve o gözyaşlarının arasında bir karar verdi. Annesini bulacaktı. Onu dinleyecek, kendi gerçeğini kendi sesinden öğrenecekti. Ege, anne annesinden ayrıldıktan sonra gökyüzüne baktı. Gri bulutlar arasında bir güneş ışığı süzülüyordu. Sanki yıllar sonra açılan bir kapı gibiydi. Elinde tuttuğu eski, yıpranmış defterin sayfaları hala annesinin yazısıyla doluydu. Her satırda özlem, korku, umut ve çaresizlik vardı. Ama hepsinden daha baskın bir duygu vardı. Sevgi. Bir annenin evladına duyduğu tarifsiz sevgi. O gece boyunca gözüne uyku girmedi. Defteri baştan sona okudu. Yeşim'in şehir şehir dolaşarak kendine bir düzen kurmaya çalıştığını, arada bir sorduğunu ama her seferinde Taner'in izini kaybettirdiğini öğrendi. Son sayfalarda tarih yoktu ama bir yerin adı geçiyordu. Kumluköy Sokak, Sarıyer. Ege, ertesi sabah valizini topladı. Sırtında sadece bir çanta, elinde defter. İstanbul'a doğru yola çıktı. Sarıyer'e vardığında içini garip bir heyecan sardı. Kumluköy Sokak, eski taş evlerle dolu, sessiz bir sokaktı. Adımlarını ağır ağır attı. Etrafına dikkatle bakıyor.
defterdeki tarifle eşleşen bir ev arıyordu. Sonunda küçük, beyaz badanalı bir evin önünde durdu. Kapının yanındaki eski posta kutusunda soluk bir isim dikkatini çekti. Y. Demir. Kalbi hızlandı. Bu Yeşim'in soyadıydı. Eskiden Taner'in soyadını taşıyan kadın, artık kendi kimliğini kullanıyordu. Kapıyı çaldı. İçeriden ayak sesleri geldi. Sonra bir sessizlik. Ardından kapı aralandı. Karşısında kırklı yaşlarında, solgun yüzlü ama derin gözlü bir kadın belirdi. Göz göze geldikleri anda zaman durdu. "Ege," diye fısıldadı kadın. Ege cevap veremedi. Yutkundu. Annesi yıllar sonra karşısındaydı. Yaşlanmıştı. Yorgundu ama gözlerinde hala aynı sevgi vardı. Gözleri doldu. Ben, ben seni tanımıyorum ama seni hep özledim," dedi Ege. Yeşim, ellerini titreyerek uzattı. Ege onun kucağına değil, gözlerinin içine sığındı. Sarılmadılar. O an sarılmak, her şeyi anlatamayacak kadar basitti. O an gözler konuştu. Kalpler yılların yükünü taşıdı. İçeri geçtiler. Ev mütevazıydı. Raflarda kitaplar, pencere kenarında solmaya yüz tutmuş bir çiçek ve köşede çerçevelenmiş eski bir çocuk fotoğrafı. Ege'nin küçüklüğü. "Hiç bırakmadım seni," dedi Yeşim. "Biliyorum," dedi Ege. "Defterini okudum." O gece sabaha kadar konuştular. Yeşim, neden susmak zorunda kaldığını, neden gidemediğini, nasıl tehdit edildiğini anlattı. Ege, büyürken yaşadığı yalnızlığı, babasının soğukluğunu, anneannesinin sevgisini anlattı. Ege, annesi Yeşim'in evinde geçirdiği ilk günün sabahına umutla uyandı. O sabah bir karar almıştı. Geçmişin kırık dökük parçalarından kendi geleceğini inşa edecekti. Annesiyle geçirdiği saatlerde yılların suskunluğunu bir bir dile getirmiş, defterin boş kalan sayfalarına artık kendi kalemiyle yazmaya başlamıştı. Kafasında hala sorular vardı. Ama artık cevapların peşinden korkmadan gidecek kadar güçlüydü. Yeşim, o sabah kahvaltı masasının başında gözlerini kaçırarak, "Gitmeni istemiyorum ama," dediğinde Ege gülümsedi. "Gitmiyorum anne." O günden sonra Ege annesinden hiç ayrılmadı. Onunla yaşamaya başladı.
Yıllar sonra Ege, babası Taner'le yüzleşmeye karar vermişti. Taner, hala aynı şehirde yaşıyordu. Eski evde değil, daha küçük bir evde. Yıllar onu da yıpratmıştı. Bir akşamüstü, kapısı çalındığında şaşkınlıkla açtı kapıyı. Karşısında dimdik duran, gözlerinde annesinin bakışı olan genç bir adam vardı. "Merhaba baba," dedi Ege. Taner dondu kaldı. "Ege," diyebildi yalnızca, kısık bir sesle. Gözleri geçmişe, kendi hatalarına dönmüş gibiydi. Onu içeri aldı. Ama sessizlik boğucuydu. En sonunda babası konuştu. "Ben çok şey kaybettim," dedi. "Anneni, seni, kendimi." Ege'nin sesi netti. "Ve hiçbirini geri alamayacaksın. Ama ben artık geçmişe takılıp kalmak istemiyorum. Seni affetmiyorum. Çünkü sen hiç pişmanlığını yaşamadın. Ama kendimi affediyorum. Çünkü yük senin değil, benim omzumdaydı. Artık değil." Taner sustu. Bu bir veda gibiydi. O günden sonra da babasıyla bir daha görüşmedi.